Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte yeni serinin ikinci, üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar D L S reytingler, e, D L S yirmi iki reyting demek çok doğru olmaz ama D L S futbol kulüpleri reytinglerle karşınızdayım. Önümüzdeki seride çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. D L S yirmi ikiye gelecek olan güncelleme ile birlikte yani iyi oyuncuları Haaland'ın, işte Ronaldo'nun, Messi'nin, Mbappe'nin e, gerçek overall değerlerini, çünkü gerçek dememin sebebi arkadaşlar aşağı yukarı FIFA ve P E S'le aynı olduğu için o oyunlar e, P C sürümleri çıktığı için arkadaşlar onların e, D L S versiyonunu yapacağız ama önceki bu videoya güzel bir like bekliyorum ve sizden bir ricada bulunacağım arkadaşlar. Videoyu izleyenlerin abone olma süresi ya izleyenlerden çok e, abone olanlardan çok e, abone olmayanlar izliyor. Lütfen bu kanala da abone olursan beni çok mutlu etmiş olursun. Aynı zamanda videoya like atmayı unutma. E, güzel bir içerik, e, kartları yapan kardeşime Eray kardeşime gerçekten çok teşekkür ederim. Eray on adlı e, Instagram kullanıcısı ismi Eray. Ona çok teşekkür ederim ve bu serinin e, üçüncü bölümü dört ve beşini çekeceğiz. Ondan sonra çekmeyeceğiz. Bu arada D L S ile ilgili e, galiba e, spiker değişimi olacak. Ondan da kısa bir şekilde bahsedeyim. Ben spiker değişiminin olacağını düşünüyorum. Çünkü Score Hero'ya farklı bir spiker geldi yıllar sonra. Ve e, bunun gelmesinden ötürü D L S'ye de farklı bir spiker gelme ihtimali çok yüksek ama çok da emin olmamakla beraber tamamen bir tahmin yürütüyorum. İlerleyen günlerde onunla ilgili detaylı bir videoda çekmeye çalışacağım. E, P E S Mobile ile ilgili video da gelecektir. Son P E S Mobile videolarını artık atmayı düşünüyorum açıkçası ve Galatasaray D L S rating, e, ratinglerini hemen hızlı şekilde geçmek istiyorum ki biraz ileriye sardırmam lazım. Arkadaşlar benim e, şu slaytlarda biraz sıkıntım olduğum için çok fazla açıkçası ilgilenemiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani ilgilenemiyorum demekten kastım şu, ben P C'den çekmiyorum videoları. İki telefondan çekiyorum. Karşıdaki telefon artı burada kullandığım Redmi Note dokuz Pro telefonumla. Bundan ötürü arkadaşlar video çekerken gerçekten biraz zorlanıyorum. İlk oyuncu Fatih Öztürk, altmış yedi altmış altı, normal overall'ı altmış yedi olarak gelmiş. Çok fazla nadir kart yapmış Galatasaray kartlarını. yedi Fenerbahçe kartı olmasına rağmen Galatasaray'ın efsanevi sekiz efsaneviye rağmen Galatasaray'ın efsane kartı üç tane yapmış. Sonra gelen oyuncu Alparslan Öztürk. E, Alparslan Öztürk'ün özellikleri normal, yetmiş C B pozisyonunda oynuyor. E, biraz daha iyi olabilirdi özellikleri ve e, fark ettiyseniz arkadaşlar formaların çoğu e, eski kulüplerinden kalma. Çünkü P N G'lerini bulamadığını söyledi. Yani daha e, hoş olacağını söylediği için böyle bir şey yapmış. Barış Alper Yılmaz L M. Bence Barış'ın hızı en az yetmiş dokuz seksenlerde olması lazım. Barış'ın hızını çok düşük yapmış. yetmiş üç yetmiş bir. Yani Barış sprinter özelliği en iyi olan kanat oyuncularından bir tanesi ligde ve e, Türk oyunculardan da özellikle ve bu biraz üzdü açıkçası. C M pozisyonundan bence yani normal yaptığı oyunculardan bir tanesi Gustavo Assunção yetmiş sekiz. Yani bu biraz daha kabul edilebilir bir özellik ki Gustavo Assunção'nun kartı, evet şu an Gustavo Assunção'ya okey diyebilirim. Eski kulübünden forması.
Onun dışındaki diğer oyuncuya bakarsak Patrick Van Aanholt yetmiş yedilik kartı. Patrick Van Aanholt'un fena bir kart değil. seksen seksen, şut özelliği altmış dokuz, pas yetmiş. Fena değil, evet. Van Aanholt için kabul edilebilir değerler ki aşağı yukarı D L S'de yükseltildiği zaman böyle değerlere sahip oluyor. Emre Kılınç R M pozisyonunda. Emre'nin kartı biraz tuhaf olmuş gibi ya. yetmiş iki yetmiş bir ya bak işte Barış Alper Yılmaz Emre Kılınç'tan çok çok daha hızlı bir oyuncu ama burada yetmiş iki yetmiş bir yapmışsın. Olsun. Ee, en azından kart tasarımları çok güzel olmuş. Bunu söyleyebilirim. Ryan Babel yetmiş altı yetmiş üç. E, şut özelliği seksen üç. Aynen şut özelliği kabul edilebilir Ryan Babel'in. Fena özelliklere sahip değil. E, açıkçası Babel'in artık gitmesini istiyorum nedense. Belki Galatasaraylı kardeşim bana kızabilir ama ben de Galatasaraylıyım. Babel'in gitmesini istiyorum. Taylan Antalya yetmiş bir yetmiş yetmiş iki. Kondisyon altmış sekiz. Yani top kapma altmış beş. Şut özelliği çok iyi değil zaten. altmış iki hatta altmış beş falan olabilirdi ama yani. D M'de yetmiş dörtlük eğer öyle bir kart gelse Taylan Antalya bu kartla bence gelmeli. En azından öyle düşünüyorum özellik olarak. Berkan Kutlu gene stabilitesi normal olan oyunculardan bir tanesi. Aynen. Ya Berkan da aşağı yukarı yetmiş beş ile yetmiş arası genle, yetmiş arası genlerde dolaşan bir oyuncu. Ömer Abdellahu yetmiş altı yetmiş beş, speed fena değil. Ama Ömer Abdellahu sanki hızlı bir oyuncuydu, bilmiyorum. Şut özelliği altmış üç yapmış, pas özelliği yetmiş dört yapmış. Kondisyonu kötü bir oyuncu değildi. Bunlara biraz daha dikkat etmen gerekiyor Eray. Ee, özellikleri yapan çok şişirmene gerek yok zaten ama normal özelliklere sahip oluyor. Mesela Victor Nelsson çok aşırı bir hızlı oyuncu değil. yetmiş dokuz yetmiş sekiz bence Nelsson için çok hızlı olmuş. Ama özellik olarak Nelson'da yetmiş yedilik bir kart bana göre de aynen yetmiş yedilik bir kart olduğunu düşünüyorum ki risk almayı seven bir stoper. Mbaye Diagne. Bence Diagne efsane ama yok, nadir. Diagne nadirde kalsın. Mbaye Diagne şut özelliği seksen, strike seksen bir, kondisyonu fena değil. Speed yetmiş yetmiş bir ki Diagne keyfi istediği zaman koşuyor. Keyfi istemediği zaman koşmayan oyunculardan bir tanesi. Diğer bir oyuncuya gelecek olursa Alexander Cicâldău dün e, Romanya formasıyla oynadı ki Cicâldău'nun P N G'lerinde çok fazla vardı ya. Neden bulamadın ki? Pas seksen iki, şut yetmiş sekiz, speed yetmiş dört, diğer özellikleri ise normal seviyede gözüktüğünü söyleyebilirim ve e, Feghouli bu hafta gol atan oyunculardan bir tanesi daha, pas yetmiş dokuz, şut seksen, speed yetmiş beş, yetmiş dört, yetmiş üç, fena özelliklere sahip değil ama Feghouli yetmiş yedi falan olabilirdi R M pozisyonunda, en azından ben öyle düşünüyorum. Diğer bir oyuncuya gelecek olursak C F'de Mustafa Muhammed yetmiş altı, şut özelliği seksen bir, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş bir, yetmiş beş. Galatasaraylı oyuncular bu haftayı özellikle milli takımına gidenler genelde iyi geçirdi. Mustafa Muhammed onlardan bir tanesi. Güzel bir kart. Umarım oyuna öyle bir güncelleme falan gelirse o da gelir. L B pozisyonundan Ömer Bayram, speed yetmiş bir yetmiş, hız özelliğinin daha fazla olması gerekiyordu. Şut özelliğinin daha fazla olması gerekiyordu. Ömer şut özelliği olan oyunculardan bir tanesi. Yani çok, çok mu iyi? İyi değil. Ama biraz daha dikkat etmeni tavsiye ederim Eray. E, kartları görürken çok söylemedim ama Kerem Aktürkoğlu'na baktığım zaman yetmiş dokuz seksen.
Yani aklıma ne geldi? yetmiş dokuz seksen DeAndre Yedlin'ler falan geldi. Mesela Yedlin doksan bir hızla falan ulaşmıştı D L S on dokuzda. Fena bir kart değildi bu arada. Arda Turan yetmiş. Arda Turan'ı yani Atletico Madrid Arda Turan'ın bir sürü Galatasaray P N G'si var. E, bu konuda Eray e, çok dikkat etmen gerekiyor. Senden ricamdır. Olabildiğince futbolcuların e, Galatasaray formalarını bul. Çünkü kart tasarımı yaparken e, bunlara dikkat etmen gerekiyor. Yedlin'in en çok beğendiğim kartlardan bir tanesi. Evet, Newcastle United forması olabilir ama DeAndre Yedlin'in kartı çok güzel olmuş. Neredeyse birebir ve tatlı bir kart olduğunu söyleyebilirim ki özelliklerinde açıkçası fena olmadığını söyleyebilirim. Gelelim diğer oyuncuya, Christian Luyindama. Luyindama speed altmış dokuz yapmış. Biraz daha iyi olabilirdi ama genel itibariyle Luyindama da güzel kartlardan bir tanesi. E, Luyindama kartını da açıkçası ben beğendim. Sizin düşüncelerinizi de bekliyorum. E, bakalım nasıl bir kart olarak nitelendiriyorsunuz Christian Luyindama'nın kartını. Ve C F'de Halil Dervişoğlu speed yetmiş iki, Acceleration e, orada yetmiş üç hızlanması. E, strike burada güç de herhalde yetmiş bir, yetmiş sekiz şut özelliği var. E, fena değil. Halil Dervişoğlu biraz daha fiziksel anlamda kendisini geliştirmesi gereken bir oyuncu. yetmiş üç overall'a gelmiş ve e, Sacha Boey seksen altı seksen altı. Bizim sağ bekler hızlı genelde. Normal şut özelliği çok yüksek olmuş Sacha Boey için. Tamam gol attı falan ama Sacha Boey'un e, şut özelliği bana göre çok fazla olmuş. yetmiş Sacha Boey için çok yüksek bir değer. Bilmiyorum, yanlışım var ama bence yetmiş çok fazla ve Olimpiu Moritan, Morutan diyelim hatta daha doğrusu seksen speed, seksen pas şut özelliği, seksen dört seksen birlik geniyle gelmiş Olimpiu Morutan. Fena bir oyuncu değil, iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Dün akşam forma giydi yirmi bir numara formasıyla ve Marcao seksen birlik C B, seksen hızı var. yetmiş sekiz hızlanması var. Kondisyon seksen. Diğerleri fena değil. Marcao güzel özelliklere sahip olarak gelmiş seksen bir. Ve son olarak, ha bu arada benim de kartım yapmış kardeşim. Onu da göstereceğiz. Kaleci pozisyonunda ise Muslera var seksen dört seksen üç. Bence Muslera'nın hakkı seksen dört falan olması lazımdı ki bence iyi bir kaleci. Fernando Muslera, e, umarım e, Galatasaray'da başarıları devam eder diyelim ve gelelim benim kartıma. Ya benim kartımı oluşturmuş ve benim kart çok tatlı olmuş. Ayaz Game T R her şeyi. Her şeyi fullediği bir kart. doksan yedilik C F pozisyonunda oynattığı e, bir kart ki fena değil. Güzel bir kart yapmış. Elin, eline emeğine sağlık ama bence e, biraz değerleri yaparken her şeyini düşünmek lazım. Oyuncunun FIFA özelliklerine bakabilirsin. Oyuncunun P E S özelliklerine bakabilirsin. Arkadaşlar şimdi D L S yirmi ikinin çıkış tarihine bence çok fazla bir zaman kalmadı. Yaklaşık yirmi yirmi beş günlük bir zaman kaldığını düşünüyorum. Fakat First Class Games yetkililerinin şöyle bir sıkıntısı var. Oyunla ilgili tek bir detay bile paylaşmıyorlar. Bence bu büyük bir problem. Neden paylaşmıyorsunuz gerçekten bilmiyorum ama bunun kesinlikle artık yani diğer aktif oyunlar gibi olmanız lazım. FIFA Mobile gibi olmanız lazım. P E S Mobile gibi olmanız lazım. Ee, artık onlar değişiyor tabii. E A Futbol oluyor. Ee, yani şöyle diyelim daha doğrusu Konami'nin e, E Ve aynı zamanda First Class Games'in biraz ders alması lazım onlardan. Çünkü gerçekten her dakika e, paylaşım yapıyorlar neredeyse. Fakat D L S ile ilgili tek bir paylaşım bile yok. Bari oyun içeriğiyle ilgili bir görsel bir şeyler atın. Yoksa oyun aynı bu şekilde mi kalacak? Tabi bu D L S yirmi iki başkalarının yaptığı bir e, kapak fotoğrafı diyelim. Yoksa onun dışında böyle bir oyun çıkması şu an muhtemel değil tabii ki de. Ya bu video bu şekildeydi. Bir dahaki seride yapacağımız seri Beşiktaş serisi ve Beşiktaş serisinden sonra ise hafta sonuna çok özel bir D L S yirmi iki Overall serisi gelecek. Hangi oyuncular yükselecek, hangi oyuncular D'ye düşecek gibi güzel bir video sizlerle birlikte olacak. Şimdi videonun sonuna geldik. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla içerik çıkarmaya çalışıyorum. Gameplay videoları da gelecektir. Güzel içerik de atmaya çalışacağım. Son transfer videoları hala almadan D L S yirmi ikiyi kapatmayacağım. Sizleri çok ama çok çok seviyorum. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.